Fas, topçu modernizasyon programı kapsamında 155 mm kundağı motorlu obüs tedarikinde önemli bir karar alarak Fransız üretimi CAESAR yerine İsrail'in ürettiği ATMOS 2000 sistemini seçti. Fas, topçu unsurlarını modernize etme planları çerçevesinde daha önce Fransız Nexter şirketi tarafından üretilen CAESAR kundağı motorlu obüsüne yönelmişti. Ancak bu süreçte Fransız hükümetiyle yaşanan siyasi gerginlikler ve tedarik süreçlerinde yaşanan bazı gecikmeler Fas'ı alternatif arayışına itti. Ülke, halihazırda çeşitli çekili ve kundağı motorlu obüs sistemlerini kullanıyor. Ancak yeni nesil, daha uzun menzilli ve hareket kabiliyeti yüksek obüs sistemleri arayışında İsrail'in Elbit Systems tarafından üretilen ATMOS 2000 sistemine yöneldi. Fas'ın ATMOS 2000 tercihinde birden fazla faktör etkili oldu. ATMOS, 6x6 veya 8x8 konfigürasyonlarında sunulabilen tekerlekli bir platform üzerine inşa edilmiş bir sistem olup, yüksek hareket kabiliyetiyle dikkat çekiyor. Çöl ve dağlık arazilerde yüksek performans gösterme kapasitesi Fas için önemli bir avantaj sağlıyor. ATMOS, gelişmiş mühimmat kullanımıyla 40 kilometreyi aşan bir menzile sahip. Bu, Fas'ın özellikle Batı Sahra'daki askeri caydırıcılığını artırma hedefleriyle örtüşüyor. Fas'ın Fransa ile zaman zaman yaşadığı siyasi gerilimler askeri tedarik süreçlerine de yansıdı. İsrail ile son yıllarda geliştirilen askeri işbirliği, Fas'ın Tel Aviv'den daha rahat ve hızlı bir şekilde silah tedarik etmesini sağladı. İsrail'in Fas'a sunduğu esnek tedarik ve teknoloji transferi seçenekleri de bu tercihte etkili oldu. ATMOS, modüler yapısı ve batı menşeli mühimmatlarla uyumluluğu sayesinde bakım ve operasyonel maliyetler açısından rekabetçi bir seçenek sunuyor. Fas'ın ATMOS 2000 tercihinin sadece teknik avantajlarla sınırlı olmadığı, aynı zamanda ülkenin savunma sanayi stratejisi ve diplomatik ilişkileriyle de bağlantılı olduğu görülüyor. İsrail'le artan askeri işbirliği sadece obüs sistemleriyle sınırlı kalmayarak insansız hava araçları, radar ve hava savunma sistemleri gibi alanlara da yayılıyor. Bu gelişme, Fas'ın topçu gücünü artırarak bölgedeki askeri caydırıcılığını pekiştirme yolunda önemli bir adım olarak değerlendiriliyor. Ayrıca İsrail savunma sanayisinin Fas gibi yeni pazarlarda daha fazla yer edinme çabalarının bir parçası olarak da dikkat çekiyor. Öte yandan bu karar Fransa'nın Fas savunma pazarındaki etkinliğinin azaldığını gösterirken, İsrail'in bölgedeki etkisini artırdığına dair önemli bir işaret olarak öne çıkıyor.